Yükselen boğalar geçen yıl on ikinci ev temasını çalıştılar. Fazlaca merhametsizlik e, oldu. Savaştık bir şeyleri kurtarmak için, özgürlük için, işte birilerini yıkmaya çalıştık, birilerini işte yok olsun diye bekledik. Temmuz'dan sonra o biraz daha rahatladı, biraz daha sükunete erdi Türkiye olarak. Bu sene biraz daha sosyal gruplar, etkinlikler, partiler, arkadaşlar, hep bir araya geldiğimiz e, durumlar daha çok söz konusu olacak Türkiye açısından. E, gruplaşmayı öğreneceğiz. Tabii gruplar arasında belli çatışmalar olabilir Güney Ay düğümüne yatkınlıktan dolayı. Belli hedefler için, birilerini kurtarmak için, merhamet için belki bir araya gelebiliriz. Bir şeyler öğrenmek için de bir araya gelebiliriz. Ki din olgusu, e, inanış olgusu, çevreden gelen her türlü etki aslında balık temasıyla alakalı. Kendi derinliklerimizde olayları çözümlemeye çalışacağız. Hem çevremize hem de kendimize merhamet etmeye çalışacağız. Yani olay bu aslında, karşıdakini anlamak. Karşıda birisi bir şey yapıyorsa onun içinde kötülük, art niyet, riyakarlık, yalan aramak yerine o kişilerle neden birlikte olduğumuzu, bu durumlara neden maruz kaldığımızı anlamak. Aslında bu bir yılın teması.